Meryem Suresi Necm 101. Sonra onların ardından kötü bir nesil geldi ki, salatı, mali yönden ve zihinsel açıdan destek olmayı, toplumu aydınlatmaya çalışmayı kaybettiler. Hayatlarından çıkarıp attılar ve şehvetlerine uydular. Bundan dolayı tövbe eden ve iman eden ve salihi işleyenler hariç, onlar azgınlıklarının cezasıyla karşılaşacaklardır. İşte tövbe eden, iman eden ve salih işleyenler cennete, Rahman'ın yarattığı bütün canlılara, dünyada çokça merhamet eden Allah'ın kullarına, görmedikleri halde vaat ettiği adın cennetlerine girecekler ve hiçbir şekilde haksızlığa uğratılmayacaklardır. Şüphesiz onun vaadi kesinlikle yerini bulacaktır. Onlar orada boş bir söz işitmezler. Ancak selam, sağlık, esenlik, mutluluk işitirler. Orada onlar için her zaman rızıkları da vardır. İşte bu, kullarımızdan Allah'ın koruması altına girmiş kişilere miras olarak zahmetsizce ve son sahipleri olmak üzere vereceğimiz cennettir. Necm 102. Biz, Kur'an ayetleri yalnızca Rabbinin emri ile ineriz. Bütün geçmiş ve gelecek şeyler, bunların arasındakiler yalnızca O'nundur. Ve senin Rabbin unutmuş değildir. O, göklerin, yerin ve aralarındakilerin Rabbidir. Öyleyse O'na kulluk et ve O'na kulluk etmekte sabret. Hiç sen O'nun ismiyle isimlenen birini bilir misin? Necm 103. Ve o insan, ben öldüğüm zaman ileride gerçekten diri olarak çıkarılacak mıyım diyor. Ve o insan, daha önce o hiçbir şey değilken, gerçekten bizim kendisini oluşturduğumuzu düşünmez mi? Bunun için Rabbine andolsun ki, biz onları ve şeytanları kesinlikle toplayacağız. Sonra onları dizleri üzerine çökmüş halde cehennemin dış kenarında, toplama alanında kesinlikle hazır bulunduracağız. Sonra her gruptan Rahman'a, yarattığı bütün canlılara, dünyada çokça merhamet eden Allah'a karşı kafa tutmada daha şiddetli davrananlar her kimselerse onları kesinlikle ayıracağız. Sonra elbette ki biz oraya atılmaya kimlerin daha layık olduğunu daha iyi biliriz. Ve Rabbinin üzerine almış olduğu kesinleşmiş bir hüküm olarak içinizden cehennemin dış kenarına, toplanma yerine uğramayacak hiç kimse yoktur.
Sonra biz Allah'ın koruması altına girmiş kişileri kurtarırız. Şirk koşarak yanlış, kendi zararlarına iş yapanları da cehennemin dış kenarında, toplama alanında dizleri üzerine çökmüş halde bırakırız. Necm 104. Ve ayetlerimiz kendilerine apaçık okunduğu zaman o kafirler, Allah'ın ilahlığını ve Rabbini bilerek reddetmiş olan o kişiler, iman etmiş olan kişilere, bu iki zümreden, mümin ve Allah'ın ilahlığını ve Rabbini bilerek reddedenlerden, hangisi makam mevki bakımından daha iyi? Düşüp kalktığı kimseler, örgütler bakımından daha güzeldir, dediler. Halbuki biz, onlardan önce mal ve gösterişçe daha güzel nice kuşakları, asırlar, halkını değişime, yıkıma uğrattık. De ki, kim sapıklık içinde olursa, Rahman, yarattığı bütün canlılara dünyada çokça merhamet eden Allah, ona uzattıkça uzatır, süre tanır. Sonunda kendilerine vaat edileni, azabı veya kıyametin kopuşunu gördükleri vakit, artık onlar kimin makamca, mevkice daha şerli ve askerce, destekçe, kuvvetçe daha zayıf olduğunu bileceklerdir. Ve Allah, kılavuzlandıkları doğru yola girenlere kılavuzu arttırır. Ve kalıcı olan düzeltmeye yönelik işler, Rabbinin katında sevap bakımından daha hayırlıdır. Sonuç bakımından da daha iyidir. Necm 105. Peki alametlerimizi, göstergelerimizi, Allah'ın ilahlığını ve Rabbini kabullenmeyen ve elbette bana mal ve çocuk verilecektir diyen kimseyi gördün mü? Hiç düşündün mü? O inkarcı kişi bilmeyeceği, aklının ermeyeceği konulara bilgi sahibi oldu. Ya da Rahman'ın yarattığı bütün canlılara dünyada çokça merhamet eden Allah'ın katından bir söz mü aldı? Kesinlikle onun düşündüğü gibi değil. Biz onun söylediği şeyleri yazarız ve onun için azaptan uzattıkça uzatırız. Ve o söylediği şeylere biz mirasçı olacağız. Son söz ve uygulama bizimdir. Ve o bize tek başına gelecektir. Ve onlar kendileri için bir güç, şan, şeref olsun diye Allah'ın astlarından ilahlar edindiler. Kesinlikle onların düşündüğü gibi değil. O edindikleri ilahlar onların kulluklarını kabul etmeyecekler ve aleyhlerine dönüp karşı olacaklardır.
Görmedin mi? Hiç düşünmedin mi? Şüphesiz biz şeytanları, kafirlerin Allah'ın ilahlığını ve Rabliğini bilerek reddeden o kimseler üzerine gönderdik. Onları kışkırttıkça kışkırtıyorlar. Necm 106. Öyleyse onların zararı için acele etme. Şüphesiz biz onlar için saydıkça sayıyoruz. O gün Allah'ın koruması altına girmiş kişileri, Rahman'a yarattığı bütün canlılara, dünyada çokça merhamet eden Allah'a binekli heyetler halinde, krala giden elçi ihtişamıyla toplayacağız. Suçluları da susamış olarak cehenneme süreceğiz. Onlar, Rahman'ın yarattığı bütün canlılara dünyada çokça merhamet eden Allah'ın katından bir garanti söz almış olan kimse hariç, ki bu hiç kimseye verilmemiştir, yardıma, desteğe sahip olamayacaklardır. Ve onlar, Rahman, yarattığı bütün canlılara dünyada çokça merhamet eden Allah çocuk edindi dediler. Andolsun ki siz çok çirkin bir şey söylediniz. Az kalsın bundan Rahman'a çocuk isnat ettiler diye gökler çatlayacak, yer yarılacak ve dağlar parçalanıp dağılacaktı. Halbuki Rahman, yarattığı bütün canlılara dünyada çokça merhamet eden Allah için çocuk edinmek yaraşmaz. Göklerde ve yerde bulunan bütün herkes, Rahman'a, yarattığı bütün canlılara dünyada çokça merhamet eden Allah'a yalnızca kul olarak geleceklerdir. Andolsun ki Rahman onların hepsini kuşatmıştır ve kendilerini bir bir saymıştır. Hepsi de kıyamet günü Rahman'a tek başlarına gelirler. Ve biz onlardan önce nice nesilleri değişime, yıkıma uğrattık. Onlardan herhangi bir kimse hissediyor musun? Yahut onlara ait hafif bir ses duyuyor musun? Şüphesiz şu iman eden ve düzeltmeye yönelik işler yapanlar, Rahman, yarattığı bütün canlılara dünyada çokça merhamet eden Allah, onlar için sevgi var edecektir. İşte şüphesiz biz bu Kur'an'ı kendisiyle Allah'ın koruması altına girmiş kişileri müjdeleyesin, inat eden toplumu da uyarasın diye senin lisanın üzere kolaylaştırdık. Taha Suresi Mekke dönemi. Necm 107.
Taha. Biz Kur'an'ı sana sıkıntıya düşesin, mutsuz olasın diye değil. Ancak saygıyla, sevgiyle, bilgiyle ürperti duyan kimse için bir öğüt olmak üzere yeryüzünü ve yüce gökler oluşturandan bir indirilişle indirdik. Rahman, yarattığı bütün canlılara dünyada çokça merhamet eden Allah, en büyük taht üzerine egemenlik kurmuştur. Göklerde olan şeyler, yeryüzünde olan şeyler, bu ikisi arasında olan şeyler ve nemli toprağın altında bulunan şeyler yalnızca Rahman'ındır. Sen sesini yükseltirsen Rahman şüphesiz gizliyi ve gizlinin gizlisini bilir. Allah kendisinden başka hiçbir ilah olmayandır. En güzel isimler sadece O'nundur. Necm 108. Musa ile ilgili bilgiler kesinlikle sana ulaştı. Hani o bir ateşi, İsrailoğullarının perişan halini düşünmüştü de ehline, ailesine, yakınlarına, kesinlikle ben bir ateş, İsrailoğullarının perişan halini sezdim. Ondan size bir az da olsa kurtuluş yolu, bilgisi getirmem yahut o ateş İsrailoğullarının perişanlıktan kurtarmaya yönelik bir kılavuz bulmam için siz beklentide olun demişti. Sonra ona geldiğinde bu sıkıntıyı gidermeye karar verdiğinde seslenildi. Musa, ben senin Rabbin olan benim. Hemen yakınlarını ve mallarını burada bırak. Şüphesiz sen temizlenmiş vadide, Tuva'dasın. İki kere temizlenmiş bir vadidesin. Ve ben seni seçtim. O halde vahyedilecek olan şeye, hiç şüphesiz ki ben Allah'ın ta kendisiyim. İlah diye bir şey yoktur benden başka. O halde bana kulluk et ve beni anmak için salatı ikame et. Mali yönden ve zihinsel açıdan destek olma, toplumu aydınlatma kurumlarını oluştur, ayakta tut. Şüphesiz ki o saat, kıyamet gelecektir. Onu ben herkes emeğinin karşılığını alsın diye neredeyse gizleyeceğim. O nedenle kıyamete inanmayan ve kendi boş iğreti arzusuna uyan kimse seni kıyamete iman etmekten alıkoymasın. Sonra değişime, yıkıma uğrarsın.
Uyarısına kulak ver. Ve sağ elindeki nedir ey Musa? Musa, o benim asamdır. Ona dayanırım. Onunla koyunlarıma yaprak silkeler ve onda benim için başka yararlar da var, dedi. Allah, ey Musa, onu bırak. Çobanlığı bırakıp yerleşik hayata geç. Firavun'a git, şüphesiz o azdı, dedi. O da onu hemen bıraktı, yerleşik hayata geçti, bir de ne görürsün? Artık sağ elindeki, kendisine vahyedilen kitap koşan bir candır. Sosyal hayatın kaynağıdır. Musa, Rabbim, seni tüm noksanlıklardan çok arındırmamız ve seni çok çok anmamız için göğsümü aç, işimi bana kolaylaştır. Dilimden de düğümü çöz ki sözümü iyi anlasınlar. Ve ehlimden kardeşim Harun'u benim için bir vezir kıl. Onunla arkamı kuvvetlendir. İşimde onu bana ortak et. Şüphe yok ki sen bizi görüp duruyorsun, dedi. Allah, ey Musa, istediğin sana verildi, dedi. Allah, sana en büyük alametlerimizden, göstergelerimizden göstermemiz için tutun ona, korkma. Biz onu ilk yürüyüş yoluna geri çevireceğiz. O işleri yoluna koyacağız. Sana sıkıntı verdirmeyeceğiz. Diğer bir alamet, gösterge olmak üzere de gücünü kanadına ekle. Çirkinlik olmadan hiç kusursuz, mükemmelce çıkacaksın, dedi. Ve andolsun ki biz sana diğer bir defa daha iyilik yapmıştık. Hani bir vakit vahyolunan şeyleri annene vahyetmiştin. Musa'yı sandık içine koy da bol suya, nehre bırak. Sonra da bol su nehir onu sahile atsın. Onu bana düşman olan ve ona düşman olan birisi alsın. Ve ben tarafımdan senin üzerine bir muhabbet bıraktım. Ve benim gözetimim altında yetiştirilmen için. Hani kız kardeşin yürüyordu da sizi onun bakımını üstlenecek birine götüreyim mi diyordu. Böylece gözü aydın olsun ve kederlenmesin diye seni annene geri döndürdük. Ve sen bir can öldürmüştün de seni gamdan kurtarmıştık. Ve biz seni potada eritip saflaştırdıkça saflaştırdık. Seni olgunlaştırdık. Bir de yıllarca Medyen halkı içinde kaldın. Sonra bir ölçü, plan üzerine geldin. Ey Musa! Ve ben seni kendim için yetiştirdim.
Sen ve kardeşin alametlerim, göstergelerim ile gidin. Beni anmakta gevşeklik etmeyin. Her ikiniz gidin Firavun'a. Şüphesiz o azdı. Sonra ona öğüt alması ve saygıyla, sevgiyle, bilgiyle ürpermesi için yumuşak söz söyleyin. Musa ile Harun, Rabbimiz, onun bizim aleyhimize aşırı gitmesinden veya azgınlığından korkarız, dediler. Allah, korkmayınız, şüphesiz ben ikinizle beraberim. İşitirim ve görürüm. Hemen ona gidin de ona, şüphesiz biz Rabbinin iki elçisiyiz. Artık İsrailoğullarını bizimle gönder ve onları azap etme. Kesinlikle biz sana Rabbinden bir alamet, gösterge ile geldik. Selam kılavuza uyanlaradır. Şüphesiz biz, kesinlikle bize, kesinlikle azabın yalanlayana ve sırt çevirene olduğu vahyedildi, deyiniz, dedi. Firavun, öyleyse sizin Rabbiniz kimdir ey Musa, dedi. Musa, bizim Rabbimiz her şeye varlık ve özelliklerini veren, sonra yol gösterendir, dedi. Firavun, öyleyse ilk asırların durumu nedir, dedi. Musa, onların bilgisi Rabbimin katında bir kitaptadır. Rabbim yanlış yapmaz ve unutmaz, terk etmez. O, yeryüzünü sizin için bir beşik yapan, oradan sizin için yollar açan ve gökten bir su indirendir, dedi. İşte biz o su ile türlü türlü bitkilerden çiftler çıkardık. Yiyiniz ve hayvanlarınızı otlatınız. Şüphesiz akıl sahipleri için bunda nice alametler, göstergeler vardır. Biz sizi yeryüzünden oluşturduk. Sizi ona döndüreceğiz. Ve sizi bir kere daha ondan çıkaracağız. Ve andolsun ki biz Firavun'a alametlerimizi, göstergelerimizi hepsini gösterdik de o yalanladı ve dayattı. Firavun, ey Musa! Sen etkili bilginle bizi topraklarımızdan çıkarmak için mi geldin bize? O halde biz de senin etkili bilgin gibi bir etkili bilgiyle sana geleceğiz. Şimdi bizimle senin aranda bir buluşma zamanı, yeri belirle ki bizim ve senin karşı çıkmayacağımız düz ve geniş bir yer olsun, dedi. Musa, sizinle buluşma zamanı, tören, şenlik günü ve insanların toplanacağı kuşluk vaktidir, dedi. Bunun üzerine Firavun sırt çevirdi de düzenlerini, planlarını topladı, sonra geldi. Musa onlara dedi ki, Yazıklar olsun size. Allah'a yalan uydurmayın. Sonra bir azap ile kökünüzü keser. Gerçekten uyduran zarar etmiştir. Bunun üzerine etkili bilginler aralarında işlerini tartıştılar ve bu ikisi kesinlikle etkili bilginlerdir. Etkili bilgileriyle sizi topraklarınızdan çıkarmak ve de en iyi örnek yolumuzu yok etmek istiyorlar. Onun için bütün tuzaklarınızı bir araya getirin. Sonra sıralar halinde gelin. Bugün üstün gelen kesinlikle zafer kazanmıştır. Dedikleri şeklindeki fısıldaşmalarını gizli tuttular. Etkili bilginler, ey Musa, ya sen ortaya koyacaksın veyahut ilk ortaya koyan kişiler biz olalım dediler. Musa, tam tersi, siz ortaya koyun dedi. Bir de ne görürsün? Onların birikimleri, eski inançları ve tezleri, çerçöpleri, eften püften bilgileri, yaptıkları sihirden, hünerli gösterimden ötürü gözünde büyüdü. Bu yüzden Musa içinde bir korku hissetti. Biz, korkma. Şüphesiz sen en üstün olan sensin. Sen sahibi olduğun birikimi ortaya koy. O, onların yapıp ürettiklerini yutsun, dursun. Şüphesiz onların yaptıkları ancak bir göz boyayıcısı hilesidir. Göz boyayıp etkileyen kişi ise her nereye giderse gitsin zafer kazanamaz, başarılı olamaz dedik. Sonunda bütün etkili bilginler Musa ile Harun'un Rabbine iman ettik demek suretiyle boyunlarını uzatıp teslim olmuş durumda bırakıldılar. Firavun, ben size izin vermezden önce mi ona iman ettiniz? Şüphesiz o, size etkili bilgi öğreten büyüğünüzdür. Andolsun ki sözleşmelerden, taahhütlerden ilişkinizi keseceğim ve kesinlikle hepinizi rahat ortamdan, kentteki işinizden, memuriyetinizden çıkarıp hurma tarlalarında tarım işçiliği yaptıracağım. Taş ocaklarında çalıştıracağım. Zorlu işlerde çalıştırarak yağınızı çıkaracağım, iliğinizi sömüreceğim ve hangimizin azap bakımından daha şiddetli ve daha kalıcı olduğunu kesinlikle bileceksiniz, dedi. Etkili bilginler, bize gelen bu açık kanıtlar ve bizi yoktan yaratana karşı asla seni üstün tutmayız. Ne hüküm vereceksen hadi ver. Sen ancak bu iğreti dünya hayatına hükmedersin. Şüphesiz biz hatalarımıza ve bizi etkili bilgiden zorladığın şeye karşı bizi bağışlasın diye Rabbimize iman ettik. Ve Allah daha hayırlı ve daha kalıcıdır, dediler.
Ve andolsun Musa'ya, yetişilmekten korkmayarak ve saygıyla, sevgiyle ürpermeden, Firavun'a minnet duymadan kullarımı geceleyin yürüt de kendileri için bol suda, nehirde kuru bir yol aç diye vahyettik. Firavun ordularıyla hemen onları takip etti de bol sudan, nehirden kendilerini kaplayan şeyi kaplayıverdi. Ve Firavun toplumunu saptırdı ve doğru yolu göstermedi. Seni toplumundan daha çabuklaştıran nedir ey Musa? Musa, onlar benim izin öğretim üzerinde olanlardır. Ben de sen hoşnut olasın diye sana acele ettim Rabbim, dedi. Allah, şüphesiz işte biz senden sonra toplumunu imtihan ettik. Samiri de onları saptırdı, dedi. Bunun üzerine Musa hoşnut olmadan ve üzgün olarak hemen toplumuna geri döndü. Ey toplumum! Rabbiniz size güzel bir vaad ile söz vermedi mi? Şimdi size bu uzun mu geldi? Yoksa Rabbinizden size bir hoşnutsuzluk inmesini mi arzu ettiniz de bana olan vaadinizden cayıverdiniz, dedi. Onlar dediler ki, biz sana verdiğimiz sözden kendiliğimizden caymadık. Fakat biz o toplumun zinetlerinden bir takım ağırlıklar yüklenmiştik. Sonra onları fırlatıp attık. Sonra da işte böylece Samiri kafamıza soktu. Samiri onlara bir aldatan, tuzağa düşüren cesedi altını çıkardı da İsrailoğulları, işte bu sizin ilahınızdır ve de Musa'nın ilahıdır. Ama Musa onu terk ediverdi dediler. Peki onlar görmüyorlar mıydı ki altın kendilerine hiçbir sözle karşılık veremiyor? Onlara bir zarara ve bir yarara güç yetiremiyordu. Ve andolsun ki Harun daha önce onlara, ey toplumum! Şüphesiz siz bununla imtihana çekildiniz. Dinden çıkıp kendinizi ateşe attınız. Ve şüphesiz sizin Rabbiniz Rahmandır. Yarattığı bütün canlılara dünyada çokça merhamet eden Allah'tır. Gelin bana uyun ve emrime uyun demişti. Harun'un toplumu, Musa bize dönüp gelinceye kadar biz ona tapmaktan asla vazgeçmeyeceğiz dediler. Musa, ey Harun! Bunların sapıklığa düştüğünü gördüğün vakit seni benim yolumu takip etmekten engelleyen ne oldu? Yoksa benim emrime karşı mı geldin dedi. Harun, ey anamın oğlu! Sakalımı ve başımı tutma. Şüphesiz ben senin İsrailoğulları arasında ayrılık çıkardın ve benim sözüme bakmadın demenden korktum dedi. Sonra da Musa, ey Samiri!
Senin bu yaptığın nedir dedi. Samiri, ben onların anlamadıkları bir şeyi anladım da elçinin eserinden bir avuç almıştım. Sonra da onu fırlatıp attım ve bunu bana böylece nefsim hoş gösterdi dedi. Musa, haydi git, artık senin için hayat boyunca benimle temas yok diye söylemen var. Hem senin için asla karşı çıkamayacağın bir buluşma günü daha var. Bir de kulluk edip durduğun ilahına bak dedi. Elbette biz onu yakacağız. Sonra da kesinlikle onu bol suda kökünden yıkayacağız. Sizin ilahınız ancak kendisinden başka hiçbir ilah bulunmayan Allah'tır. Şüphesiz ki o bilgi yönünden her şeyi kuşatmıştır. Biz sana geçmiş olan şeylerin önemli haberlerinden bir kısmını böylece anlatıyoruz. Şüphe yok ki sana katımızdan bir öğüt, hatırlatma, Kur'an verdik. Kim bizim verdiğimiz öğütten, kitaptan, Kur'an'dan mesafeli durursa, şüphesiz o kıyamet günü, sura üflendiği gün sürekli içinde kalacakları bir yük yüklenecektir. Ve kıyamet günü onlar için bu ne fena bir yüktür. Biz suçluları o gün gözleri gövermiş olarak toplayacağız. Aralarında fısıldaşacaklar. Siz dünyada sadece 10 gün kaldınız. Biz aralarında ne konuşacaklarını daha iyi biliriz. Yolca en üstün olan, siz ancak bir gün kaldınız diyecektir.